Yeni olan Slither.io oynuyoruz. Bu Agario'nun bir değişiği yani. Bu diyebilirim tek. Yılan hali değil. Bunu da yemiyoruz adımları. Zaten gördüğünüz gibi bazen takılabilir oyun çünkü internetim yavaş. Oo. Türk var mı diye bakıyorum da. Evet, iki kere tıkladığımızda hız yapıyor yılanımız. Yani bayağı takılıyor şu an, videodayım bir de. Normalde böyle internetim yavaş olmasına rağmen hızlı gidiyordu. Evet, hadi. Hayır, çarptım ve öldüm. Pardon, reklam geldi. Reklam bence saçma olmuş reklam vermeleri. Reklama gittik. Hadi başla. Ve ne kadar geldiğimiz 15.6 santim gelmişiz. Hem büyük ana kadar. Zaten yüklediğimizde aslında büyük değil de işte. Estağfurullah. Bak gördüğünüz gibi onu yok ettim ben şu an. Şimdi de yedim. Çok güzel. Ben burada tek 10. oldum. O kadar yani. Öldü sandım ya. Bayağı uzadık biz de. Evet. Bir de hani hızlanıyoruz ya. Hızlandığımızda ve öldük. No. Çok kasıyor ya. Oh my god. Bu ne ya? Başladık, öldük.
Bu yani 2-5 dakika bile olmaz yani. 5 dakika olsun, ben durduracağım yani. Ve öldük. Nasıl ya? Pardon, burada açık kalmış. Hadi hadi hadi. Hadi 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 gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi bir dakika. Ne çarpma. Çok garip ya. Bence saçma olmuş bu. İsterseniz Agaria da oynayabilirim. Yoruma yazabilirsiniz. Çok kasıyor. Arkadaşlar mecbur duracağım. Çünkü böyle oyun oynanma. Bugünlük de bu kadar. Hoşçakalın.